Herkese merhaba. Çok temel bir soruyla başlayalım mı? Gücün en tepesindeki kişiden hesap sorulabilir mi? Yani bir yönetici, bir lider adaletten kaçabilir mi? İşte bugün tam da bu sorunun cevabını tarihin derinliklerinden gelen bir hukuk sisteminin gözünden arayacağız. Düşünsenize, bir halife, bir padişah, sultan veya günümüzdeki karşılığıyla bir cumhurbaşkanı, bir başkan, ünvanı ne olursa olsun bir lider suç işlediğinde yargılanabilir mi? İşte bu soru aslında bir medeniyetin adaletle olan sınavının ta kendisi. Her şey bu soruya verilen cevapta gizli.
Ve cevap aslında çok net bir şekilde sistemin adeta genetik kodlarına işlenmiş bir ilkeyle veriliyor. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden sorumlusunuz. Bakın bu ne kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir ilke. Yani diyor ki en tepedeki yöneticiden tutun da en sıradan vatandaşa kadar hiç kimse ama hiç kimse sorumluluktan kaçamaz.
İşte bu prensip, bizim bugünlerde sıkça tartıştığımız o yönetici dokunulmazlığı denen kavramı daha en başından, kökünden reddediyor. Formül çok basit. Sorumluluk mutlak, dokunulmazlık diye bir şey yok.
Buradaki temel mantık o kadar net ki, hukuk, hükümdarın başındaki taçtan bile daha yukarıdadır, daha üstündür. Bir yönetici, kanunları sadece uygulayan kişi değildir, o kanunlara uymak zorunda olan ilk kişidir. İşte bu anlayış, gücün keyfi bir silaha dönüşmesini engelleyen en sağlam kalkanın ta kendisi.
Tabii bu sadece güzel bir söz olarak kağıt üzerinde kalmamış. Tarihe baktığımızda mesela Halife Ömer'in adalet terazisinin kendi atadığı valileri, hatta hatta öz oğlunu bile tarttığını görüyoruz. Bu ne demek? Hukukun kişisel bağlardan, aile bağlarından bile ne kadar üstün tutulduğunun canlı bir kanıtı bu.
Peki, bir soru daha. Bu kadar güçlü, bu kadar nüfuzlu figürleri yargılamak için sıradan bir mahkeme yeterli olur muydu? Tabii ki hayır. Sistem işte bu inanılmaz zor görev için çok özel mekanizma kurmuş.
İşte o özel yapının adı Mezalim Mahkemesi. İsmi bile aslında her şeyi anlatıyor. Kelimenin tam anlamıyla zulümlerle ilgilenen, yani devletin gücünü arkasına alıp halka haksızlık yapan yöneticileri yargılamak için kurulmuş bir mahkeme bu. Yani günümüzden bir benzetme yapacak olursak, dönemin bir nevi Anayasa Mahkemesi ya da Yüce Divanı gibi düşünebilirsiniz.
Şöyle bir fark var ama. Sıradan mahkemeler, hani günlük hukuk işleriyle uğraşır ya, Mezalim Mahkemesi ise bir cerrahın neşteri gibi çalışıyordu. Çok daha hızlı, çok daha keskin ve doğrudan sorunun kalbine, yani gücün kötüye kullanıldığı o noktaya odaklanıyordu. Çünkü çok iyi biliyorlardı ki bir yönetici suç işlediğinde adaletin gecikmesi aslında adaletsizliğin ta kendisidir.
Peki, diyelim ki yargılama bitti ve yönetici suçlu bulundu. Sonra ne oluyordu? İşte işin bu kısmı da çok ilginç. Çünkü verilen cezaların tek bir amacı yoktu. Sistem sadece suçluyu cezalandırmakla kalmıyor, aynı zamanda bozulan toplumsal düzeni tamir etmeyi ve geleceği de korumayı hedefliyordu. Yani cezanın üç temel yüzü vardı diyebiliriz. Birincisi caydırmak, ikincisi onarmak, üçüncüsü de temizlemek. Her bir ceza bu üç hedefi birden gerçekleştirmek için tasarlanmıştı. Gelin ilkiyle yani caydırıcılıkla başlayalım.
İlk hedef caydırmak demiştik. Yani diğer yöneticilere ve gelecekte güç sahibi olabilecek herkese çok net bir mesaj vermek, eğer kamu gücünü kendi çıkarın için kullanırsan bunun bedeli çok ağır olur. Ve bu bedel şaka değil. Suçun büyüklüğüne göre sopa cezasından başlıyor, hapse, hatta idama kadar gidebiliyordu.
Ama adalet sadece korkutmaktan ibaret değildi. İkinci yüzü neydi? Onarmak. Yani verilen zararı gidermek. Bu çok önemli. Haksız yollarla, yolsuzlukla ne kadar servet elde edildiyse devlet buna el koyuyordu, yani müsaade ediyordu ve bu para ne oluyordu biliyor musunuz? Doğrudan mağdurların zararını karşılamak için kullanılıyordu. Yani adalet sadece suçluyla ilgilenmiyor, mağduru da unutmuyordu. Ve geldik üçüncü yüze, idari temizlik. Sistem, bünyesinde zehirli bir unsur barındırmak istemiyordu. Suçu kanıtlanan bir yönetici sadece görevden alınmıyordu. Hayır, bir daha ömrü boyunca devlet kapısından içeri giremeyecek şekilde kamudan tamamen men ediliyordu. Tıpkı koca bir makineyi bozmasın diye çürük bir dişliyi söküp atmak gibi kökten bir çözüm.
Şimdi, bütün bu anlattığımız mahkeme ve ceza sisteminin tam merkezinde her şeyden ama her şeyden üstün tutulan bir kavram var. Kamu hakkı. Ve altını çizerek söylüyorum, bu affedilmesi mümkün olmayan bir hak.
Bu kavramın somutlaşmış hali Beytülmal, yani kamu hazinesi. Ama bunu sakın günümüzdeki devletlerin soğuk, ruhsuz kasaları gibi düşünmeyin. Hayır. Beytülmal, içinde tüyü bitmemiş yetimin, sokaktaki yoksulun, yani toplumun en savunmasız insanların hakkının olduğu kutsal bir emanet olarak görülüyordu.
İşte bu kutsal emanet anlayışı, hukukun belki de en sert ilkesini beraberinde getiriyordu. Kamu hakkı affedilmez. O kadar ki bir yönetici kamu malından çaldığı tek bir kuruşu bile sonuna kadar iade etmedikçe ettiği tövbenin bile bir anlamı olmadığına inanılırdı. Neden? Çünkü mantık çok basit. Sen sana ait olmayan bir hakkı, yani bütün bir toplumun hakkını nasıl affedebilirsin ki? Böyle bir yetkin yok.
Peki, tüm bu ilkeleri bir araya getirdiğimizde büyük resimde ne görüyoruz? Bu sistem, bir yöneticinin işlediği bu tür suçları nasıl adlandırıyordu, nasıl tanımlıyordu?
Şunu söyleyeyim, bu hukuk sisteminde bir yöneticinin yolsuzluk yapması, hırsızlık yapması falan basit bir suç olarak görülmüyordu. Hayır, bunun adı çok daha ağırdı, hıyaneti uzma, yani büyük ihanet. Çünkü bu eylem sadece devletin kasasından para çalmak değildi. Bu aynı zamanda sana güvenen milyonlarca insanın emanetine, onların umutlarına, onların geleceğine yapılmış bir ihanetti.
Sonuç olarak bütün bu mekanizmalar, bütün bu mahkemeler, cezalar hepsi tek bir büyük amaca hizmet ediyordu. Adaleti devletin sarsılmaz temeli haline getirmek. Çünkü bu anlayışa göre adalet bir lüks, bir seçenek değil, devletin ayakta kalabilmesinin ve toplumda barışın sağlanmasının olmazsa olmaz şartıydı. Bu yüzden bir yöneticinin yargılanması sistemde bir aksaklık, bir istisna değil, tam tersine sistemin sağlıklı işlediğini gösteren bir zorunluluktu.
Peki, hesap verebilirlik, hukukun mutlak üstünlüğü, kamu hakkının dokunulmazlığı. Yüzlerce yıl öncesine ait bu temel ilkeler, bugünün modern dünyasına, günümüz liderlerine acaba ne söylüyor? Belki de bazı cevapları tarihin bu tozlu gibi görünen ama aslında capcanlı olan sayfalarında aramakta fayda vardır. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye gerçekten değer.